Hepinize tekrardan selam canım arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle babaannemle bir gün geçireceğiz yine. Hep beraber birlikte güzel bir gün geçireceğiz. Bu arada bir önceki videomu izlediyseniz biz görevleri 9'a kadar yapmıştık. Hepimiz birlikte yaptık. Ben yapmadım. Sizler de bana yardımcı oldunuz. Çok teşekkür ederim tekrardan. Görevlerimiz 9'da bitiyormuş. Galiba yeni lokasyon, yeni harita gelince o zaman sanırsam görevlerimizi komple bitirebiliyoruz. Ama şu anda 9'a kadar bitiyormuş. Yani 9'a kadar yapabiliyormuşuz. 9'da bitiyormuş. Ben de o yüzden bugün babaanneme birazcık yemek hazırlayayım istedim. Görevlerimizi bitirdiğimiz için ödül maması şimdi bu bize. Şimdi ilk öncelikle şöyle ocağımızı açıyoruz. Ocak ısınsın. Şimdi ocağı bir dakika şöyle yakalım hemen şu düğmeyle. Evet. Heh. Bu arada kimse yorum atmamış bir önceki videoma. O yüzden çok kırgınım size. Çok üzüldüm. Gerçekten kalbim kırıldı. Kimse yorum atmamış. Şu dolabı açacağım şimdi. Mutsuz bir şekilde babaanneme yemek yapacağım. Umarım siz de o sırada yorum atarsınız. Babaanneme ne yemeği yapayım? Domatesli patlıcan ve biber falan mı yapsam? <laughs> Kimse yorum atmıyor bana. Bugün karışık bir yemek yapacağım. O zaman şu patatesi... Ben buraya patates koydum. Yahu yere düşmüş. Tamam. Şimdi şuradan bir tane patatesimizi alıyoruz. Sonra şuradan bir tane domates alacağım. Domatesimizi koyalım. Ondan sonra bir tane havuç koyalım. Bir sürü meyveli sebzeli bir yemek yapacağım kendimize. Bunların hepsi sebze oluyor sanırsam. Tamam. Şimdi şunları ilk önce bir saniye bunları bir tavaya koyalım. Tencereye koyalım. Hop şöyle tavaya attık. Sonracığıma şunu da tavaya atalım. Dur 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 dur. Bu nasıl kapayacağız? Böyle mi kapanıyordu? Heh, tamam, pişmesinler. Şimdi hepsini eşit pişireceğiz. Şu domatesi de alalım. Domatesi de koyalım. Salatalık vardı bir de. Salatalık güzel olmaz ya. Şimdi şuradan bir tane bıçak alalım hemencik. Evet şöyle. Bıçağımızı aldık. Şimdi hoppala. Oy. Tamam şimdi bunları şöyle şurada doğrayacağız. Şu havucu da şöyle doğradık mı? Evet. Şurası bütün kaldı. Heh, ayrıldı. Tamam şimdi bakalım dolapta bunun içine tavuk atalım bence. Tavuk güzel olur. Şöyle tavuğumuzu yukarıdan alalım bakalım. Hop. Tavucuk. Ah çıkamadık. Durun şuradan tırmanacağız. Şöyle şuradan daha kolay oluyor. Evet. Tavucuklar, tavucuklar gelin bakalım. Hoppala. Benim her zamanki yaptığım taktiği uyguluyoruz. Şöyle fırlatıyoruz tavukları. Hoppa. İşte oldu. Şöyle şimdi diğerini fırlatacağım. Hop. Ah bu fırlamadı. Hop şöyle bir tanesini ağzıma koyarsam diğerinde hop şöyle fırlatırsak evet bir tane daha oldu. Hop şöyle de bir tane daha. Düşmeyin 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 düşmeyin. Düşme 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 düşme. Hayır. Geçin hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Ah, düştü. Neyse tamam zaten bir tane babaanneme Şöyle bir tane de bana tavuk koyarsak. Oy <laughs> ne oldu be? Domates sanki biraz fazla olmuş. Şunları çıkaralım. Şu patatesi de çıkaralım. Tamam, bu kadar patates yeter. Havucun şu başını da alalım. Şurada kabuğu kalmış. Evet, şimdi yemeğimizi pişirebiliriz işte. Babaanne özür dilerim, birazcık dağıttım ama ne yapayım, benim de patilerimden ancak bu geliyor. Şu tavamızı da şöyle çekmemiz lazım. Heh, tamam. Şimdi tam ortaladık. Tam komple hepsi pişecek. Bakalım. Oo, tavuklar da pişsin. Tamam, oldu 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 oldu. Oh, sıcakmış. Oy durun, şunları da keselim. Heh, şöyle. Oy canım nasıl tavuk çektim. Şöyle yanına domates de. Havuç, patates, havuç. Oy ne de güzel yapmışım ha. Uf uf, 10 elimde 10 marifet. Ay 10 parmağımda 10 marifet. Şu tavukları da yiyeyim de. Oh. Babaanne ya kusura bakma. Şöyle ikimize yaptım demiştim ama gerçekten o kadar güzel olmuş ki. Yeme de yanında yat yani. Şöyle koysam pişer mi? Aa, tavaya gerek yokmuş ki. Böyle de pişiyormuş. Bakın. Oh. Hadi piş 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 yiyeceğim. Hadi piş piş piş, çabuk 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 çabuk. Heh, oldu işte. Tamam, yanmasın şöyle. Ama güzel. Ama yalnız siz dikkat edin. Ocakta yemek pişince direkt böyle ağzınıza atmayın. Yoksa diliniz yanar. Şimdi bakalım bu pakette ne varmış. Bu paket açılıyor mu bu paket? Bu paket açılmıyor bile. Patlıcan var. Başka da bir şey yok. Şöyle bunları da atamadık. Neyse. O zaman bugün birazcık eğlenelim. Eğlence vakti. Şimdi robotumuza gidelim. Hey robotik, uyan bakalım. Bugün güzel bir gün tatlış. Şimdi şöyle sevelim birazcık onu. Oh canım benim, nasıl da kalpli gözleri var. Çok güzel. Şimdi bakalım bugün evimizde ne yapabiliriz? Bugün babaanneme nasıl bir huzursuzluk çıkarabiliriz? Miyav miyav miyav. <laughs> Hadi babaanne buradayım. Gelemiyor ki. Hoppa. <laughs> Şöyle durun, şimdi gözlüğünü çıkartacağım yere düşmüşken. Gözlüğünü şöyle ağzına doğru tıkıştıracağım. <laughs> Ay geri gözüne takıldı. Babaannemin dişleri. Bakın bakın. Babaannemin dişleri çıkıyor, biliyor muydunuz? Şimdi şu dişleri şöyle alalım. Kusura bakma babaanne. Şöyle. Hı, hı, hı. Aa, gelmiyor. Ama normalde çıkıyordu ki bu dişler. Hı, hı. Heh, çıktı. Nereye fırladı? Bir yere fırladı. Nereye fırladı? <laughs> Bir yere fırladı. Aha, işte burada. Bakın. Babaannemin dişleri işte böyle çıkıyor. Çok iğrenç değil mi? Şurada da var dişi. Oradakine ne olmuş? Aha, bir tanesi de burada. Biri burada, diğeri burada. Şu dişleri alalım. Durun bir dakika, buraya geliyor. Benim buraya saklamam lazım. Benim...
Hayır. Nasıl ya? Bak ya, bak ya. Gördünüz mü? Nasıl da vurdu bana. Babaanne, beni nasıl orada vurabiliyorsun anlamıyorum yani gerçekten. Sen kaşındın şimdi. Şimdi sana diğer dişleri takmaz mıyım ben? Şimdi gelin bakalım, bu dişleri alıyoruz buradan şöyle. Hop. Hoppa. Evet. <laughs> Yeni dişlerim nasıl? Miau. Miau. Evet. Şimdi babaannecik beni kucağına almak zorundasın. Al bakalım. Al beni kucağına. Evet. Şimdi o ağzını aç. Ay, uykum da geldi babaanne. Bir daha beni kucağına alma. Hayır. Ah ya, görev başarısız yine. Of. Of. Çok sinirlendim. Gerçekten çok sinirlendim. Bu dişleri sana takacağım babaanne. Taktım bu dişlere. Ya takarım ya takarım. Şimdi bu dişleri tekrar böyle alıyoruz. Evet, çık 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 çık. Evet şimdi. Hey babaanne. Aa, o. Vallahi bu sefer bilerek olmadı. <laughs> Durun şöyle yukarıya tırmanalım, yoksa babaannem yine bana kızacak. Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah, geliyor, geliyor, geliyor. Heh, tamam. Şimdi beni yakalayamadı. Şuradan şu balonu patlatıp aşağı şöyle bir hoplayalım. Evet. Hey. Babaanne, bir de kucağına alır mısın? Miau, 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 miau. Durun şöyle geçeceğim. Miyav, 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 miyav. Miyav, miyav. Heh, babaanne. Teşekkür ederim. Şimdi ağzını açalım şöyle. Ağzını, ağzını. Sinirlenmedi bana değil mi? Sinirlenmedi. Beni bir daha kucağına alır mısın? Heh, şunları şöyle. Bir dakika. Ya dişleri nasıl çıkartacağım ki ben anlamadım. Şunları şöyle. Tak oraya tak. Ha, dişleri yuttu. Babaanne, babaanne. Hayır, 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 hayır. Dur, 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 dur. Beni bir daha kucağına al. Bir daha kucağına al. Eyvah, olamaz. Ağzını aç çabuk, çabuk, çabuk. Ya dişleri ağzının içine koymuş. Ya uf. Nasıl yapabilirim? Bir dakika. Sinirlendim yine. Tamam, şimdi babaannemi yere düşüreceğiz. Deminki gibi şu dişleri çıkarmamız gerek. Demin nasıl çıkarttık? Şöyle şöyle salladık, ettik, çıkarttık. Şu dişleri. Aha, işte oldu. Şimdi şu dişleri alıyoruz. Şöyle yani. Aa, oldu. Vallahi oldu. Babaannemin dişlerine bakın. Sipsivri yeni dişleri. Şimdi babaannem uyansın bakalım. Ağzının içine bakacağız benim kucağına altında. Bakayım, çok sinirli şu anda. <laughs> Hey, buradayım. Gel bakalım babaanneş. Göster göster. Köpek dişlerini göster. Çok güzel oldu bak. Evet, konuş benimle böyle. Hey. Piş, piş, piş. Dur dur gitme. Allah. Oy. <laughs> Bu nasıl bir bayılma? Bakın bakın dişlerine bakın. <gasps> Mükemmel oldu, mükemmel. Vallahi babaanne ben senin yerinde olsaydım hep bu dişleri takardım. Benden sana söylemesi. Sen neden bunları takmıyorsun ben anlamadım yani seni. Bakalım. Hey hey, orada değilim, <laughs> buradayım. Nereye gitti? Heh, beni yine yakalayamadı diye. Ben orada değildim ki.
Nasıl oldu babaannem oraya doğru gitti ben anlamadım. Hala da beni mi arıyor? Bir dakika. Anlamadım ben. Hala beni mi arıyor? Ay! Ay! Ay ay ay. <laughs> Hala da beni arıyor. Ben orada değilim kız. Yukarı çıkıyordum babaanneciğim. Şimdi şöyle birazcık koşalım. Bakayım geliyor mu hala? Hua! <laughs> Valla ben de seni çok seviyorum babaanneciğim. Canım benim, canım benim. Şimdi balıkları besleyelim şöyle birazcık daha. Hop. Evet. Merhaba balıklar. Şöyle mamamızı alalım. Balıklarımıza şöyle yem dökelim. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü. Bir sürü bir sürü yem, bir sürü yem. Huu. İşte balıklar doyacak. Bakın bakın nasıl yiyorlar. Şu maviye bakın. Mamalar kayboldu. Allah Allah. Bu nasıl olabilir? Hiç mavi balık tutmadım daha önce. Mavi balık tutabilir miyim? Lütfen, lütfen, lütfen mavi balık tutmak istiyorum. Gel gel gel. Mavi mavi. Uf ya, babaannemin yüzünden tutamadım kesin. O zaman şöyle piu diye bir uçtuk. Aa, nasıl gelmedi kafasına? O zaman babaannemi sinir edeyim. Aa, hı, ah. Aa, nasıl oldu bu? <laughs> Hı, sen mi daha iyisin, ben mi daha iyiyim? <laughs> Arkadaşlar, canım arkadaşlarım, bu videonun burada sonuna geleceğim ama şu dinozorda gözüm kaldı. Şu dinozoru da yanıma arkadaş olarak alacağım. Öyle bu videonun sonuna geleceğim. Özür dilerim. Seni yarı yolda bırakıyorum. Geliyor babaannem. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Kendinize cici bakın. Öpüyorum kocaman. Hemen şöyle aşağı atlarken, bu sefer aşağı atlarken videoyu kapatacağım. Şöyle kediler nasıl yapardı? Şöyle şöyle patiler çizerdi buraları. Oy. Sen çekil bakalım. Şöyle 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 şöyle. Şimdi şuradan aşağı bir uçacağız. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bye bye.